Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Diş estetiği ve sağlığı söz konusu olduğunda geleneksel diş teli yerine şeffaf plaklar son yıllarda oldukça popüler hale geldi. Peki şeffaf plak nedir ve ne gibi avantajlar sağlar?
Şeffaf plaklar dişlerinde aralık, boşluk veya çapraşıklık olan veya kapanış bozukluğu olan hastalarda güvenle kullanılabilen ortodontik tedavilerdir. Şeffaf plakların diş tellerinden en önemli avantajı estetik olmaları, görünmez olmaları sayesinde birçok kişi tarafından tercih ediliyorlar. Bunun dışında takılıp çıkartılabilir olmaları sayesinde temizlikleri oldukça kolay. Şeffaf plaklarla tedavimiz devam ederken en önemli etken aslında disiplin. Plakların günde ortalama 20-22 saat kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Düzenli kullanılmadığında elbette tedavimizde aksaklıklar olabiliyor. Şeffaf plak tedavileri ortalama 1 ila 1,5 yıl içerisinde tamamlanabiliyorlar. Fakat kişiden kişiye değişmekle birlikte bu süre aslında 6 aya kadar kısalabiliyor. Şeffaf plaklar konuşmamızı veya yemek yememizi herhangi bir şekilde etkilemezler. Yalnızca kullanıldıktan sonraki ilk birkaç gün içerisinde bir alışma sürecine girmekteyiz. Bundan dolayı birkaç gün içerisinde hafif konuşma bozukluğu veya pelteklik olmasını oldukça normal kabul ediyoruz. Şeffaf plak tedavileri 7 yaşından itibaren çocuk, ergen veya yetişkin yaşlı hastalara güvenle uygulanabilir.
Gelişen teknolojiyle birlikte diş sağlığı da dijital dönüşümden payını alıyor. Şeffaf plak tedavisi bu dönüşümün önemli sonuçlarından biri olarak karşımıza çıkıyor.
Şeffaf plak tedavisi aslında dijitalleşmenin son bir ürünü olarak bize ulaşmış olan ortodontik tedavileri güvenle yapabildiğimiz, dijitalleşmenin avantajlarından faydalanabildiğimiz ortodontik tedavilerin genel ismidir. Sonuçta günümüzde ortodontik tedaviler çok daha kısa, çok daha estetik ve dijitalleşmenin de avantajlarıyla birlikte güvenle sonuçlanabilmekte.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.